Selam sayın dinleyen. Ben Kayra, yanımda Issız var, hoş geldin.
Hoş buldum. Herkese merhabalar arkadaşlar.
B K D otuz iki Çatlak Melodi on bir. Bu, burada şu an Uzi ve Mood işbirliğinde yapılmış A B K B şarkısını değerlendirelim istiyorum.
Evet. Öncelikle Kayra'cığım A B K B'nin açılımını senden alabilir miyiz? Nedir?
Alem buysa kral biziz diyorlar.
Hmm.
Şimdi Uzi şöyle başlıyor sözlere.
Güzel.
Çabuk soğuttun beni, kanım akar deli. Bilekleri kelepçeli değil, çıkarttırdım biladerine. Dolar dolar Richard Mille. Hmm, ben değil paramı sevdi. Konuştum kızınla kirli, sonuçta isteyerek içeri girdi. Benimse bayağıdır içimde özgüven vardı, bir anda sokağına mermiler yağdı. İstanbul küçük, bizde iki yaka. Çığlığını duyabilen var mı şaka? Ölmemişsin hala, ölemezsin ezmediyse otuz dört Cenci plaka. Buraya kadar nasıl sence? Şarkıyı da hem dinledin hem klibini izledin. Nasıl buldun?
Yani sözler anlamlı hani şey olarak da ama şöyle bir şey var. Ee, burada bir tehdit gibi bir şey mi var? Çünkü plakada ezilme muhabbeti var. Ondan sonra silah muhabbetleri dönüyor yine aynı şekilde. Hani bu kime bir göndermeydi? Bir de parası için sevildiğini söylüyor burada. Hani paramı sevdin, beni değil. Burada bir acı var. Ya da burada bir gerçekle yüzleşme mi var? Hani bir şeyle mi yüzleşti?
Yani
Ona yazılmış bir şarkı gibi.
ama benim paramı da sevebiliyorlar. Sende o da mı yok? Oraya mı getiriyor lafı? Sende para var ama yine de sevilemediğine mi getiriyor lafı?
Ha, bak o, o öyle de bir gönderme yapmış olabilir. Evet. Öyle düşünmemiştim olayı. İstanbul küçük, bizde iki yaka. Çığlığını duyabilen var mı? Şaka. Yani burada kalabalıklığını mı, İstanbul'un kalabalıklığından mı bahsediyor? Çığlıkları, hani insanların bu kadar çığlığını.
Artık o bile insanı duyarsızlaştırmış. İstanbul çünkü çok hengame ve gürültüden ibaret bir yer olduğu için aslında sessizlik olduğunda İstanbul'da garipsiyor insanlar artık.
Aynen. Tabii. Yani şey artık ins- o kadar kalabalıklığı çığlık olarak imaj etmiş bence burada. Sözünde de.
Sonrasında şöyle diyor. Benim ismim bile büyük fiyaka, motherfucker. Bam bam bam, asıl Glock'a iki bacaktan biri kafa. Kötü şaka, G N G kartel tiki taka. Vrum vrum vrum, hadi hemen uza. Bin arar kurtarır ya da Hayabusa. Hemen satıldın gittin ucuza, kral tek, tek kral biziz, alem buysa diyor. Nakarata kadar bu şekilde gelmişler. Nakaratı ve Mood'un verse'ünü de senden dinleyelim.
Olur. Bu arada ben söze değineceğim. Şimdi benim ismim artık Fiyaka. Yani Uzi artık sonuç olarak tanındık bir rapçi. Ee, Alemde.
Son süreçte de Ebo'yla bir tartışması olmuştu.
Ebo'yla değil mi?
Gerçi Uzi havaya konuştu. Ebo o havadaki böyle şey aldı bana söyledi ya dedi. Bot atılıyor falan filan diye.
<laughs> Aynen.
Niye üstüne aldın ki Ebo'cum?
Niye üstüne alındı ki? Aynen öyle. Orada da bir ikilem vardı yani. Dediğim gibi.
Sonra arayı tabii toparladılar.
Ta-
Özel bir görüşme yapmışlar herhalde. Abiler falan araya girdi.
Olabilir. Büyük ihtimalle sonuç aydınlığa çıktı. Alem buysa kral biziz cane. Ne olur ki dünya yansa, duysa bütün mahalle. Eski çocuk değiliz artık cane. otuz dört İstanbul ekip. Gengi Kale.
Yani.
Cihenci Kale. Söyleyelim.
Şimdi bak şimdi abi. Burada şu var. Ekibine bir gönderme var.
Tamam.
İşte bir birlikteliği hep el üstünde tutma durumu var.
Evet.
Mesela Ebo ekibine ne diyor mesela? Ebo'nun ekibi kendine bir isim koydu mu? Koymadı galiba. Böyle bir
Ki Ebo'da mesela aşağılama tarzı mesela. Aşağılamadan kastım Ebo kendini çok üst görüyor ama Uzi'de şöyle bir huyu var. Ya benim hani dediğin gibi anlattığın gibi hani ekibimle beraber biz kralız. Hani ben tek tek taraflı bir kral değilim. Tamam benim ismim var, ben bir şarkıcıyım, rapçiyim, bir sanatçıyım. Ama benim ekibim sayesinde hani bunu sadece tek taraflı değil ekibimle beraber kralız biz demeye getiriyor burada.
yani mesela Uzi tepkinin yanından çıkma birisi diyorlar. Ama tepki şu an mesela o kadar farklı şeyler yapmaya başladı ki artık insanlar ona saygı duymaktan vazgeçti. Yani tepki böyle bir adama dönüştü. Kimse demesin ki Uzi niye tepkiye saygı göstermiyor. E çünkü insanlar da artık tepkiye saygı göstermiyor.
Yani çoğunluk kalabalık toplumunu seçtiği için.
Şimdi modun sözleri.
Modun sözleri. Evet, gelelim moda. Zarlar atın, küstah tavrım wow ha. Kanla kazandım düşman attı wow çok. Susmam artık sana yer yok tatlım yok. Kapkara battım bataklıkta kaldım eh.
<laughs> Ama buraya çok vurgu vurmaya.
Devamını getirir misin Kayra? <laughs>
Sanma çiçek açtın sarmaşıksın eh. Yollar karmaşıktı ama açtım koş. Giyerim Prada artık bir şeytan ey. Toplanır familya dersin eyvah. Çoğaldı kopyalar hepsi evlat. Çoğaldı kopyalar hepsi evlat.
Hmm, burada güzel çok dehşet bir gönderme var bu arada.
Laf arası geçiyor ama patır patır.
Tabii tabii. Çoğaldı kopyalar. Bir daha okuyabilir misin orayı göremedim.
Çoğaldı kopyalar hepsi evlat.
Hepsi evlat. Yani burada ne demek istedik Kayra'cığım?
Şimdi şimdi burada iki tane gönderme var.
Açığa çıkartabilir miyiz kelimeyi? Aha. Tamam.
Birisi birisi şey hani normal anlamıyla anlayın. Bizim şarkılarımızın kopyaları çoğaldı.
Tamam.
Hani fazla fazla dinleniyoruz. Hepsi evlat. Hani evladım gibi denir ya böyle eski şarkıcılar.
Ha, aynen.
Hepsi evladım gibi falan yapar böyle popçular.
Üstadım ben. Onlar da benim çocuklarım gibi hani.
Fakat bir de şu var. Çoğaldı kopyalar. Bizim kopyalarımız çoğaldı.
Onlar ama hepsi evlat hani. Daha velet, daha benim evladım gibiler.
Ha, burada iki taraflı bir gönderme var.
Beni kopyalayan.
Bir dakika, burada iki taraflı bir gönderme var o zaman.
Tabii. Yani bir tarafı diss, bir tarafı normal anlayış.
Anladım. Yani bizden bizi kopyalayıp hani çok insan türedi, hani çok rapçiler falan var burada, çok alana bir geniş.
Ha, onlar evlat işte yani.
Heh, evlat onlar. Esas kral biziz zaten, başlıkta da böyle diyordu.
Hani ama yine de evlat olarak da görüyoruz hani diyor. Dışlamadık. Bizim yanımıza gelip de bize saygı gösterirlerse biz onları yine kabul edebiliriz'e de geliyor olay.
Aha.
Bu kadar da yüce gönüllülüğe geliyor olay yani.
Aynen aynen. Bu aslında iyi bir şey. Hani burada güzel bir imaj bırakmış.
Bıdı bıdı biraz mermi patlat. Peo peo. Sırıtırım ama hiç yok şefkat hehe. Kırıntılar senin hepsini topla. Yorum yok, geri çekil beni izle. Sen sonra bok gibi öl sahte yetenekle.
Öyle sahte yetenekli.
Ya da terk et buraları bir valizle.
Yani
Kime bu sahte yetenek dediği kime kastediyor olabilir?
yani burada
Şişirilme insanlar var biliyorsun.
şişirilmesi. Tabii tabii. Sahte olan çok şey var. Taklitçiler ya da sahte olan insanlar. Burada onlara gönderme yaptığını düşünüyorum.
Yani bir yeteneğin yok aslında ama dinleniyorsun diyor.
Aha, ya burada ben aslında çoğunluk hangi kritere, hangi kitleye gönderme yaptığını az çok hepimiz de tahmin edebiliyoruz arkadaşlar. Kayracığım zaten bunu biliyor.
<laughs> O kadar net biliyor da deme şimdi.
Ya bence biliyorsun Kayracığım.
Atıyoruz fark. Otur üç kağıt yap. Rap'i sikme. otuz dört krallık turistler Fransız.
Şimdi rap'i sikme dediğinde yani burada yine bir gönderme var.
Bak şimdi ne diyor ki biz, biz fark atıyoruz diyor.
Aha.
Sen otur üç kağıt yap. Yani hala işin şeyindesin. Yani düzgünce bir çarpışma içinde değilsin. Rap üretme derdinde değilsin. Hala üç kağıdın peşindesin derken o zaman birileri hala düzgün anlamıyla ne rap yapıyor ne şarkı yapabiliyor.
Aha.
Hep katakulliler çevirmeye çalışıyor bir şekilde.
Aynen. Bir, birileri hala mesela insanlar hani şey yapıyor, pış pışlıyor yani. Kötü yorum bile insanı yüceltebiliyor. Baktığın zaman oralara güzel bir gönderme çakmış burada. Bence de iyi söylemiş yani.
otuz dört krallık turistler Fransız. Şimdi hani olaya Fransız kalma durumundan bir gönderme.
Turistler.
Aslında siz olayın içindeymiş gibi görünüp rap falanla alakanız yok diyor. Hani
Hani buradaki turistlerden kastı da e, turist, ha Fransızsınız aslında, rap'i bilmiyorsunuz, anlamıyorsunuz anlamına da getirmiş olabilir evet burada.
siz de turist gibisiniz rap demeye getiriyor. Yani bak her türlü şu an gördüğümüz kadarıyla şunu yapmış bu verse'te Mood.
Onları turist olarak yorumluyor. Hı hı.
Mood mu mod mu nasıl okunduğunu da bilmiyoruz.
Mood, mood.
Şimdi
Hı hı.
ikili anlamlar koymuş.
Bence sözler de güzel böyle. Mesela bir kelimeden, bir sözcükten işte iki tane anlam çıkartması bu rap olarak güzel bir yazım. Hani herkes yapamaz yani bunu. O başarıda.
Sonra şu. Yaşadık kuralsız, olduk bak suratsız. Kötü şans uğraşsın yine de başardık. Didindik uğraştık orospu sus artık. Sus sus soru sorma. Yolu yoksa kumar oyna. Kurtuldum derin orman beni bozmaz senin ölmen. Demiş.
Peki buradaki kişi bir şahıs mı? Yani bir
Bu orospu, susması gereken orospu kim ya da orospular kim?
heh, aynen. Lar, lara getirmiyor gerçi. Orospu'dan bahsediyor ama.
Neden orospu diye söylüyor onlara mesela?
Aha, aynen öyle.
Neyin kevaşeliğini yaptılar?
Bir de hani şey kumar oynadığından falan hani kendi kumar oynadığından demiyorum, bahsetmiyorum burada da hani orada hayatla ilgili bir kumar oynuyorsun gibi bir ikilemdeydim.
Yolu yoksa kumar oyna. Şimdi kumar oynayı
Hani buradan başaramıyorsan kumara yönel. Bunu mu getirmek istiyor yani?
işte, işte kumara yönelen birisini ben tanıyorum.
Aha,
Ama ismini vermeyeyim şimdi. İnsanların o saygı duymadığı kişiydi o.
aynen. Orada da onun göndermesini yapmış.
Yani orospu da o mu oluyor yani?
Büyük ihtimalle.